Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizin talepleriniz başlıklı ikinci videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerin YouTube'dan bizlere yazmış olduğunuz hisse isimlerini ne yapıyoruz? Analiz edeceğiz. Başlamadan önce yasal uyarıda bulunalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz devamında ekranda gördüğünüz metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dokuz adet hissemizi yazdık. Bu hisseleri öncelikle bir sıraya koyalım. Bir değerlendirelim, biraz ayrıştırma yapalım. E, bu hisselerden iki tanesi Türk Telekom ve Çimsa arkadaşlar son bir yıl içerisinde kar edebilen hisselerdenmiş. Diğerleri maalesef kar edemeyen hisseler konumunda duruyor burada. Türk Telekom yüzde on iki nokta elli yedi, Çimsa ise yüzde kırk dokuz nokta elli beş oranında e, pozitife geçmiş arkadaşlar son bir sene içerisinde. E, bunlara en yakın iki ise Türkcell ve Astor geliyor. En sıkıntılısı, e, daha doğrusu en çok zarar etmiş olanı da nedir arkadaşlar? Tofaş eksi otuz dokuz, Ülker eksi yirmi dokuz, Petkim eksi yirmi iki, Enerjisa eksi on üç, Tav Havalimanları eksi on bir şeklinde karşımızda. Peki bunları F K değerlerine göre, yani hisselerinin lot fiyatının pahalı mı ucuz mu olduğuna göre sıraya koyduğumuz takdirde en ucuz hissenin Ülker ve arkasından Türkcell olduğunu görebiliyoruz. En pahalı e, hisseler de arkadaşlar Tofaş'mış. Yani Tofaş'ın F K'sı elli bir, on rakamının üstüne çıktığı zaman biliyorsunuz pahalı konuma geçiyor. E, Türk Telekom on yedi, Tav Havalimanı on yedi, Çimsa on beş, Astor on beş şeklinde karşımızda. Petkim ve Enerjisa'nın F K'ları görünmüyor çünkü öz sermaye karlılıkları eksi durumdaymış arkadaşlar. Bir de R S I seviyesine göre sıralayacak olursak burada en çok alım fırsatı veren hissemiz Astor'muş. Yani en çok düşen Astor, takip eden hisselerimizde e, birbirlerine yakın seviyelerde Çimsa, Tav Havalimanları ve Turkcell'miş arkadaşlar. Dedik ama bu hisselerimizin hepsi yükselmeye müsait konumda. Tabii ki F K değerleri yüksek olan hisseler arkadaşlar kolay kolay yükselemiyorlar. Yükselirken zorluk çekiyorlar. Ayrıca yükselseler de çok hacimli yükselemiyorlar maalesef. Şimdi ilk hissemiz olan Astor'a bir bakalım. Astor'un grafiği nasılmış?
Astor'un grafiğine baktık arkadaşlar. Yani e, tamam R S I seviyesi alım fırsatı var diyor ama hissemizde düştükçe düşüyor. Yani bu düşüş aslında özellikle bugün dokunduğu seviye seksen beş virgül elli dokuzlar geçtiğimiz dönemde bir tepe noktasına tekabül ediyor. Önemli bir tepe noktası. Eğer e, endeksimiz yarın hacimli bir pozitiflik gösterecek olursa bu hissemiz buralardan yukarıya gitmeye aslında müsait. Bunu yapamayacak olursa arkadaşlar aşağıdaki seviyemiz seksen iki nokta on bir imiş. seksen iki nokta on birlerde yine bir atraksiyon kendisinden bekliyoruz. O atraksiyonu yapmayacak olursa yetmiş sekiz nokta elli dokuzlarda yapma ihtimali yine var arkadaşlar. E tabii ki yani hissemizde grafik bütünlüğü açısından e, en cazip nokta neresi diye soracak olursanız buralara kadar gelme ihtimali zor olsa da altmış dört buçuklar e, çok iyi seviyeler diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz Çimsa'ymış. Çimsa'nın e, da F K'sı on beş, R S I'yi otuz beş, grafiğini açtık. E, ne yapmış? bir zigzag, iki zigzag, üç, dört, beş. En son yani şu şekilde bir çizgi çizersek ne yapıyor arkadaşlar? Hissemiz bu mavi zemin noktası üstüne her dokunuşunda yukarıya doğru sıçramış. En son iki gün önce dokunuyor. Bugün hatta şu anda bile oraya dokunmak üzere arkadaşlar. Yukarıya gitmek için müsait bir zemin noktası kırk dört nokta seksen bir arkadaşlar. Buralardan yukarıya doğru tepki alıp hissemiz aslında yukarıya gidebilir. Tam da iki yüz günlük bu gri çizgimizi görüyorsunuz. Gri çizgimiz iki yüz günlük ortalama arkadaşlar. Ona da e, dün dokunmuşuz. Bunun altına düşme riski var mı? Elbette bu risk bütün hisselerimizde oluyor. Eğer düşecek olursa bir alt seviyede kırk dört nokta on beş, onun da altında kırk iki nokta doksan bir seviyeleri bulunmakta arkadaşlar. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Tabii ki bir gözümüz endekste olacak, bir gözümüz haberlerde olacak. Savaşın seyri değişiyor mu? Barışa mı yöneliyoruz? Kara harekatına mı yöneliyoruz? Ee, nasıl şeyler olacak? Onları takip edeceğiz mecburen arkadaşlar. Çünkü savaşın olduğu bir ülkede e, borsa yükselirken bizim borsamız maalesef çakılıyor. Bundan dolayı her türlü gündemi takip etmek zorunluluğumuz var. Dedik, Çimsa'yı da kapattık. Nereye geldik? Tav Havalimanlarına geldik. Açtık grafiğimizi. Şöyle bakıyoruz. Bugün yeni bir dip seviyesi oluşturmuş. Hissemiz şöyle aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani tekeri patlamış kamyon misali Şöyle bakıyoruz. Bütün dip seviyelerini birleştirelim. Birleştirdiğimiz zaman her seferinde daha da aşağıda bir dip seviyesi hissemiz oluşturuyormuş. Yeni düşebileceği seviyede iki yüz beş nokta seksen bir seviyesiymiş arkadaşlar. Oralara geldikten sonra yukarıya çıkma ihtimali var mı? Arkadaşlar oralardan çıkma ihtimali elbette var ama e, nasıl var? Yani daha önce yapmış olduğu gibi yukarıya birkaç gün gidiyor, tekrar daha aşağıya gidiyor. Tekrar yukarı iki üç gün gidiyor, daha da aşağılara tekrar düşüyor. E, yani bir ileri iki geri giden bir hisse konumunda Tav Havalimanları hissemiz. E, bundan dolayı ne zaman döneceğini e, saptamak zor. Döndüğü yeri nasıl bulabiliriz? E, en son oluşturduğu tepe noktasının üstüne ne zaman çıkarsa o zaman e, hissemiz döndü diyebileceğiz. Ama öncelikle F K seviyesinin bir on rakamının altına düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Dedik, hissemizi kapatalım. E, diğer hissemize geçelim. Evet, izin verirse e, programımız bunu yapacağız arkadaşlar. Şunu da bir kapatalım. Evet, bu arada sizin talepleriniz, e, başlıklı videolarımızda sizin de hissenizin bulunmasını istiyorsanız arkadaşlar, e, bize yorumlardan yazın. E, şu hissemizi de analiz edebilir misiniz diye bize yazın. Biz de o hisseyi e, bu hisselerin arasına katalım arkadaşlar. E, bunun dışında aranızda Telegram hesabı olan varsa, Telegram kullanan kişiler varsa ve halen Borsa Treni grubuna girmemişlerse onları da bekliyoruz arkadaşlar. E, grubumuza gelebilirsiniz. Bu arada kaç dakika? sekiz dakikayı da geride bırakmışız. Tav Havalimanları bizim son hissemiz miydi? Ee, bakıyorum şöyle. Telekom var, Enerjisa var, Türkcell var. Aslında son hissemiz de değilmiş. Daha incelememiz gereken birkaç hisse var. Fakat e, sizin de burada vaktinizi almak istemiyorum. Niye? Çünkü açılmadı. E, daha doğrusu kapanmadı bu hissemiz. Kapansa hoş olacaktı. Şimdi arka plandan sileceğim. Biraz o da vakit alacak. Sizin de vaktinizi çalmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten siz ileriye sardığınız zaman sizin açınızdan bir sorun olmamış olacak. Dedik, programımızı ne yaptık? Şimdi arka plandan sil dedik ama halen görüntüsü karşımızda duruyor.
Evet. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Hala burada kapanacak mı? Kapanmadı. Deniyoruz tekrar. Oysa görev yöneticisinde arka plandan silmiş idik kendisini ama e, zaten görev yöneticimiz de maalesef yanıt vermiyor. Böyle bir sıkıntı e, hasıl oldu. Velhasıl kelam arkadaşlar. O zaman burada son verelim isterseniz. Diğer hisselerimize de ne yapalım? E, farklı bir videoda bakalım. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın. Hoşça kalın.